Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir belgesel çekeceğim. Belgeselimin adı U Dönüşü. Hiç U dönüşünü duydunuz mu? Eminim duymuşsunuzdur. Çünkü trafiklerde hep yapılır. U dönüşü nedir biliyor musunuz? Şimdi bakın, burası Lozan Barış Caddesi. Tabi Lozan Barış Antlaşması'nın Lozan Barış bölümünü koydum. Şimdi bak, araba buradan geliyor, geliyor, geliyor. Mesela geliyor buradan böyle dönüyor bu tarafa. Bakın bir daha göstereyim isterseniz. <laughs> Tam denk geldi, şuna bak. Neyse, gel buraya. Ha. Şimdi bakın gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir de sonra dönüyor. Gidiyor. Böyle gitti ya. Böyle döndü. Bu dönüşü böyle yapalım. Peki U dönüşüyle kıyaslayalım. U ile harfiyle kıyaslayalım. U harfine pek benzemiyor mu? Pek çok az bir şey benziyor. O yüzden bu dönüşe U dönüşü diyoruz. Peki neden bunu gösterdim? Eğer araba kullanan kimse ailenizde sakın ama söyleyin, kontrolsüz U dönüşü yapmasın. Yok şöyle giderken önce bir sağına soluna baksın. Yok araç var mı, şu var mı, bu var mı diye. Yok eğer şöyle paldır küldür dönerse totoruş olur, ben söyleyeyim. Yani o yüzden de böyle paldır küldür U dönüş yapmak hayati önem taşıyor. Vallahi bir kere haberlerde izlemiştim. Adam bir tane U dönüşü yapmış şöyle aniden. Ama şans eseri kurtulmuş ama daha kötüsü olabilirdi, ben söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videom burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, sağ alt köşedeki bu filigrama tıklayıp abone olun. Videolarımı kaçırmayın. Eğer belgeselimi beğendiyseniz de tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tabi belgeselde görüşmek üzere. Video çekmiyorum ki. Yani video çekiyorum. Aman iyice şey yaptım. Neyse. Hoşçakalın.